Herkese selam çikolatalarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, ablalarıma Blackpink e, üyelerine, üyelerine Türkçe isim koymalarını isteyeceğim. Hadi videomuza hiç beklemeden başlayalım. İki ablam var, o yüzden iki ablamı yapacağım. Şimdi ben yazayım. Abla yazacağım. Ama bir saniye. Ee, şöyle yazayım. Çok bekletmek istemiyorum sizi. Bekliyoruz. Abla abla yazdım. Bekleyelim, cevap verecek mi? İnşallah cevap verir. Cevap vermezse diğer ablama geçeceğim. Abla yazayım. Yazdım çikolataları. Hadi abla yani cevap ver. Ee, o ablam cevap verene kadar ben de diğer ablama geçeyim. Abla. Abla yazacağım. Yazdım. Dur, bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Aa, ne var dedi. Yazalım. Sana atacağım fotoğrafları fotoğrafları fotoğraftaki kızlara Türkçe isim ver. Tam yazdım. Bekliyorum. Bekliyorum. Veririm yazdım. Tamam. Şimdi Google'a girip ee, atıyorum. Lisa diyeyim. İlk Lisa'dan başlayayım. Lisa. Şimdi yazarsam.
Bu resimlerin eşleşmesi gerekiyor.
Tamam. Anladım. Hemen Lisa yazıp geliyor. Arkadaşlar Lisa'yı attım. Bekliyorum. Ee, açılmıyor ki diyor ya.
Bekliyoruz. Okuyorum tekrardan mesajları. Abla abla ne var? Ya bir git ya yazma. Sana atacağım fotoğraflardaki kızlara Türkçe isim verir misin? Veririm. Lisa'yı attım şu an. Bekliyorum. Şükriye mi? Ne? Ne? Bir dakika. Ne? Bekle. Atıyorum. Ablam tabii böyle isimleri çok seviyor. Bilmiyorum. Bir de Ros, Rose'ye, Ros'u, Ros, çok Rose'nin ismini söylemiyorum ama ben olsam Lisa'ya Ece gibi isimler <laughs> verebilirdim. Aklıma onlar geliyor, ne yapayım? Ece gibi isim. Olabilir yani. Bu yazayım altına. Evet, bekliyoruz. İnşallah yani, yani Rose'ye falan yakışan isimler verir. Tabii isimleri öyle olanlar sakın üzülmesin. Bakayım. Rukiye. Tamam. Yani. Yani bütün isimler güzeldir. Şimdi bekle. Ee, e, biraz daha ee, şimdi Şiso'yu. Şiso'yu özleyeceğim. Ben nedense söyleyemiyorum. Atalım. Atıyorum şu an. Gidelim ay WhatsApp. Buraları gösteremem şu an çünkü fotoğraflardayım. Tamam. Bu. Lütfen yakışan bir isim ver ablacığım.
Okuyayım bir. Abla abla ne var bir git ya yazma. Ha yazdı tamam. Selman. Selman mı? Neyse devam. Ee, şimdi e, e, ben de herkesin ismini unutuyorum. Bir dakika geliyorum. Ee, heh, Jennie vardı bir de. Jennie vardı. Jennie. Jennie'yi de atalım. Ben bütün Blackpink üyelerini seviyorum. Ama isimlerini karıştırıyorum. Unutuyorum hep. Neden, nedenini hiç bilmiyorum. Atıyorum, attım. Şimdi e, okuyayım hızlıca. Siz de yani hem anlarsınız. Abla abla ne var ya bir git yazma. Sana atacağım fotoğraflardaki kızlara Türkçe isim ve verir misin? Veririm. Lisa. Hmm, ismi isim açılmıyor ki. Hadi ya olsun. Şükriye. Ne? Bekle atıyorum. Ee, Rosa'ya attım. Bu. Rukiye. Hmm, tamam bekle. Ee, Şiso. Bu. Selman. Hmm, şey attım. Ne demiş? Ben uyuyacağım. Tamam şuna da cevap. Tamam. Buna cevaplarım. Ver bir çek. Bir çek. Ben uyuyacağım yazmış ama neyse. İnternet çekse. <laughs> Kızgın işaret attı. Buna cevap ver. Bitecek valla. Kedi resmi var profilde de. Hadi oluyor.
Şey, Jenny'e var cevap ver bitecek. Neyse o yazana kadar diğer ablama. Ab, diğer ablam cevap bile vermemiş. Doğru. Bekliyorum. Neyse ya. O atana kadar. Lisa. Ee, okuyorum. Abla abla ne var? Ne var ya bir git yazma. Sana atacağım fotoğraflardaki kızlara Türkçe ismi verir misin? Veririm. Lisa yaptım. Ee, isim açılmıyor ki. Hadi olsun. Şükriye. Ne? Bekle atıyorum. Ee, Ras. Bu. Rukiye. Tım bekle. Ee, Şiso. Bu. Selman. Allah. Jen, şey Jenny attım cevap vermedi. Neyse uyudu galiba. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bye. Böyle şeyler yap. Şöyle. Ee, burada bu arada isim yazıyor. Ee, burada da cevap ver uyu yazdım. Cevap vermez uyudu galiba. Bye. Bye bye çikolatalarım.